Herkese selam gençler. Bugün sizlerle birlikte yeniden Brawl Stars oynuyoruz ve Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte birkaç maç atacağız ve isterseniz hemen Carl'la başlayalım. Tek hesaplaşma giriyorum. Umarım güzel bir maç olur. Heyecanlı bir maç olur. Bu arada gençler, Jackie'nin yeni kostümü geldi. Keşke taşım olsa da alabilseydim diyorum ama taşım çok fazla yok. Ya bilmiyorum, bir markete bakayım ne kadarmış. Bende şu an 80 vardı yanlış hatırlamıyorsam. O sen bir yükü almadın ama ben hemen bir alayım. Hatta ilk ben bir şunu alayım. Sonra koşayım bir şunu alayım. Direkt 4 yükle başlayalım. Buradaki şey ya şu anda botlar olduğu için çok fazla zorlanmıyorum ama ileride ben bayağı bir oynadığımda güzel, heyecanlı maçlar olur. Yani büyük bir ihtimal. Gel seni de bir keseyim Nita'cığım. Biraz bir canım da olsun. Aa, sen çok büyük bir hata yaptın. Yalnız. Hop. Abicim gel buraya ya. Zorlaştırma. <laughs> Tamam, bu da öldü. Jessie var burada. Buradaki Carl da öldü ve Jessie ile 1 vs 1 kaldık. O yükleri almadı <laughs> diyecektim, aldı. Tam almadı diyecektim, aldı. Neyse ben bunu direkt keserim. Ve ya kolaydı dediğim gibi, botlar olduğu için bayağı bir kolay oluyor ve birinci olduk. Güzel, görev tamamladık. Ve 68 tane de jeton geldi. 318 tane şey güzel. Bugün büyük kutuyu açmak istiyorum. Zaten açarız da bakalım. O zaman hangi görevi yapalım? Bayağı bir görev yapıp bitirmek istiyorum. Şu soygun var mı? Yok. O zaman elmas kapmaca güzel. Elmas kapmacada yine Carl olabilir. Carl'la yani Carl güzel bir karakter. Hele hele duvardan sektirdiğinde. Bu arada gençler mikrofonum bozuldu. Yani kulaklığım bozuldu. İkisinden de ses gelmiyor. O yüzden telefon hoparlörüyle video çektiğim için bazen elim oraya gidiyor. Ses biraz gidip geliyor. Onun için de kusura bakmayın gençler. Bilgisayardan bir tane kulaklığım var. Orada bir sıkıntı olmuyor ama dediğim gibi burada işte kulaklık bozulduğu için mikrofon diyorum. Hoparlörden ses geliyor. Hemen hızlıca bir görevimizi tamamlamak için bayağı bir vuralım ve kazanmaya çalışalım. Bayağı bir vurduk. Canım yani bildiğin hiç yenilenmedi, öyle vurduk.
Neyse ya, hızlıca bir bitirelim. Sen de bir öl diyecektim, öldüm. Neyse ya, sıkıntı yok. Aldık zaten. Yine botlar var. Bayağı iyi. Kalır o. Hemen şuradan ben daha vuruyorum. Bayağı vuruyorum. Gel buraya, gel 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 gel. İkisine de vurayım. Neyse, vurdum ben yine. Yanlış hatırlamıyorsam görevim vurmaydı. Bunlar da buradan geçiyor. Bu arada gençler yenilikler, şu anda kostümler geliyor. Ben hemen şurayı bir kapatayım. Şöyle rahatsız etmeyin diyeyim. Yoksa bayağı bir mesaj geliyor. 7 rütbe oldu. Güzel. Hasar vermiş aynen. O zaman bir maç daha girelim. Elmas kapmacada. Bu görevi bir tamamlayalım. 60 geldi. Güzel. Bayağı iyi ilerliyoruz. İyi, iyi ilerliyoruz şu anda. Evet, takım arkadaşlarından sanırım hiçbiri bot değil. Çünkü burada kostüm var. Genelde kostüm olanlar bot olmuyor. Öyle diyeyim. Aa, vuramıyorum. <laughs> Full ota attığımdan vuramıyorum. Az oynayamıyorum ben bu sefer. Aa, bizim takım baya kötü. Hele hele bu. Yani hiç iyi oynayamıyor. Tamam ya, bu öldü. Siz de girmiyorsun. Hele hele sen bir git. Tamam. İki tane elması bende. Bizde hiç destek karakter yok. O yönden biraz sıkıntılıyız. Hop. Öldü. Öldü, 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 öldü. Tamam, vurduk ona. Şöyle vurdum. Şurada biraz bir canımı yenileyim. Oo. Ulti atmasaydı alırdım da. Bu maçtaki botlar herhalde biraz iyi oynuyor. Ve heyecanlı bir maç oluyor. Ben şunu da bir alıyorum. Tamam. Şuradan bir vurayım. Hop, biraz vurdum. Güzel. Hayır. Hayır ya. Tam kaçacaktım. Bayağı öldük ya bu sefer. Bu sefer biraz fazla öldük. Ama sıkıntı yok. Yine de kazandık. Yani kazandık diye umuyorum. Ben yine hasar vermeye devam edeyim. Hop, sen de bir öl. Öl, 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 öl. Öl. <laughs> Abicim öl ya. Neyse, sıkıntı yok. Ve yine kazandık ama yıldız oyuncu olamadık. Sıkıntı yok. Umarım son maç olur.
Ve gençler, bayağı da bir ilerledik bence burada. Çok fazla oynamamama rağmen yine bayağı gittik bence. Ama <laughs> 70 tane var. O da var yani. Neyse, hemen bir maça daha girdim. Bu görevi tamamladıktan sonra bir daha bir tek hesaplaşma gireriz veya çift. Orada da görev varsa. Bizim takım arkadaşları güzel. Sanırım birisi Türk. Şunu bir alalım. Ha, yanlış yere vurdum. Neyse ya, sıkıntı yok. Hop. Öl. Sen de böl. Tamam. Çünkü alır artık. Alırsın. Alamadı. Sıkıntı yok. Ah, ben vuracaktım. Neyse ya, sıkıntı yok. Şu an bayağı iyi ilerliyoruz yine. Ben yine vuruyorum biraz. Öl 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 öl. Öl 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 öl. Güzel. Oradan bayağı bir vurduk ve 65 canımız var. Biraz canımı dolduracağım. Tamam. Gel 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 gel. Şuraya geçeceğim. Bayağı öfke alayım biraz. Daha iyi vururum. Güzel. 700'den 900'e çıktı vuruşum. Bayağı iyi. Abi şurada kar vardı. Neyse. Ben biraz yine bir canımı doldurayım. Tamam. Hop. Tamam, güzel. Ve geri sayım başladı. Ben size biraz daha vurayım çünkü görevim tamamlanmayacak gibi. Boşuna attım ultiyi ya. Neyse. Şuna biraz daha vurayım. Tamam. Sana da vurayım. Tamam. Oh, drop girdi az önce. Ay, niye buraya kurdunuz? Bizim vurmamız gerekiyor ya. Tamam. Bayağı katlediyoruz bildiğin. Ve tamam. Güzel maçtı yine. Bu sefer de güzeldi. Biraz aksiyonluydu yine. Benim istediğim gibi. Ve yıldız oyuncu biz olduk Carl'la. Ve 14.000 vurmuşuz ve görevi tamamladık. Hemen ben buradan bir büyük kutu açacağım. Karakter çıktı mı çıkmadı mı? Kesinlikle yorumlar kısmını yazmayı unutmayın ve bastım. Açtım ve bilmiyorum, 51 altın, 20 Colt çıkmadı. 20 Brock ve 30 da Bull çıktı. Güzel verdi şeyleri ama tecrübe puanı ama karakter çıkmadı. Ben karakter istiyorum. Ve bayağıdır da bir karakter çıkartamadık. Ya destansıları geçtiğimiz için artık biraz zor çıkıyor. O zaman çift hesaplaşmanın görevi neymiş bir bakalım. 6 maç kazan. Tamam. O zaman yine Carl'la devam edelim. Çünkü Carl'ın da görevi vardı. 500 veriyordu o da.
Ve takım arkadaşımız Dynamike. Güzel. Umarım iyi oynuyordur. Şöyle ikisine vuracağım. Tamam. Üçüne vurulur mu? Vurulmaz. O kadar değil. Menzili. Abicim sen bunlara vuracağını diğerine vursan yani. Gerçi bot da olabilir ya. Takım arkadaşım. Hop, vuruyorum ben bayağı bir. Tamam. Güzel vurduk. Bir takım direkt bitirdik. Gerçi bot da olabilir dediğim gibi. Bu takımlar. Hop, sen de bir öl. Brock gitti orada direkt. Hatta ben yüklerini de alayım. Yok, ulti değil. Abicim Barley sen ne yapıyorsun öyle ya? Ben bu robotu keserim ya. Takım arkadaşımla beraber. Tamam. Bunu aldık mı zaten direkt %100. Aynen. Karşı takımdaki sıfır yüklü Penny. Yani vurdum. Aha, bir de 4 yüklü Rosa yani. Hiçbir şey yapamaz. Gel buraya. Hiç o robotu almayacağım. Direkt bitiriyorum ve GG. Güzel maçtı. Bayağı bir kolaydı. Yani onu demek zorundayım çünkü bayağı bir kolaydı cidden. 8 rütbe oldu ve güzel, yine görevleri tamamladık. 84 tane şey verdi, jeton verdi. Neyse o zaman gençler, bu videoluk da bu kadar olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp kesinlikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada şu profil fotoğrafı şeyini değiştirelim. Bu Carl olsun. Carl'ı bayağı sevdim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atıp kesinlikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videoya kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın gençler.